Başka bir şey daha söyleyeyim. Türkiye'de nüfus geri gidiyor. Nüfusun geri gitmesinin tamam pandemide gizlenen ölüm rakamları olabilir. Bu var. 2019-2020 rakamlarına bakarsanız TÜİK rakamları Türkiye'de binde 0.19 olan 2019'da nüfus artış oranımız binde 0.4,5'a düşmüş durumda. Gençler evlenmekten korkuyorlar. Çocuk, yani nüfusumuz artmıyor. Yani AK Parti bir nesle kastetti.
3 çocuk yapın algısı somutlaşmadı yani.
Bunlar AK Parti'nin söylediğiyle yaptığını zaten farklı farklı değerlendirmek lazım. Ben ne zaman AK Parti İsrail'e mesela çok bambaşka bir konu. Böyle neredeyse sövecek kadar sert eleştirilerde bulunduğu zaman hep İsrail'le acaba hangi görüşmeler, hangi anlaşmalar yapılıyor diye bakarım. Veya PKK'ya ile ilgili bir partimize, hepimize zaman zaman çamurlar, iftiralar atıldığı zaman acaba yine el altından onlarla neler görüşülüyor, neler yapılıyor, yarın öbür gün karşına ne çıkacak diye bakarım. O yüzden AK Parti'nin söylediğiyle yaptığını farklı farklı değerlendirmek lazım. Çok üzüntü verici bir pozisyondadır gençlik, Türk gençliği. Büyük potansiyeldir tabii ki. Ve Batı ülkeleri yaşlanma sürecine gelişmelerini tamamladıktan sonra girdiler. Biz ise gelişmemizi tamamlayamadan yaşlanma sürecine girdik ki bir ülke için çok kötü bir gidişat. Gelişmeyi tamamlayamadan ülkenin yaşlanmaya başlaması ümitsiz bir vaka. O yüzden bizim aklımızı başımıza toplayıp devlet ciddiyetiyle planlı programlı önlemler almamız lazım. Böyle günlük işte ekonomiyi iki ay önce uçuyorduk. Ekonomimiz muazzamdı. Öyle beyanatlar duyuyorduk. Ondan sonra bir Çin modeli çıktı. Ondan sonra bir anda %7,5'tan %18'e dolar çıkmadı. %7,5'tan %18 dolar çıkarıldı. %18'den de %13'lere, bugün 13'e yakın, 12,45 civarında dolar düşürüldü veya %10'lara da düşürüldü ve küçük ve orta ölçekli yatırımcı kendi halinde 3-5 kuruş para biriktirmiş vatandaşımız dolandırıldı. Bunu bu şekilde artık açık açık konuşmak lazım.
Evet, Sayın Bakan'ın da sözlerinde çok net bir şekilde
Açık açık konuşmak lazım. Sayın Bakan'ın gözleri parlaya parlaya, diyor gözlere bakın, pırlantaları da getirsinler, pırlantaları da getirsinler sözünde benim tüylerim diken diken oldu. Yani tamamen yastık altındaki işte belki de Türkiye'nin sigortası olan o altınlar, o paralar.
kayıt dışındaki
Yani istenmez tabii, her şey kayıt içinde olsun ama güven olmadığı zaman, yabancının güvenmediği bir ortamda, Türk'ün güvenmediği bir ortamda ekonominin bu halde olması son derece normal.
O insanların 3-5 kuruş biriktirdiği paralara gel gel yapar gibi, tuzak kurmuş gibi gözler döne döne o sözü söylemesi devletim adına, ülkem adına çok utandım. İnşallah ciddi bir hükümetle ülkenin bu sorunlarına çare oluruz. Ve yine Gürsel Bey'in de ifade ettikleri gibi bu gidişatın çözümü seçimdir. Seçimden korkmaması lazım bir siyasi partinin, bir siyasi yapının, bir siyasetçinin. Bazen seçimde kaybedeceğini bile bile de gidebilir partiler seçime. Bir sonraki seçimdeki kazanabilme opsiyonunu açık tutar. Fakat seçimi geciktirdiği her gün, ben bunu mecliste de genel kurulda da konuşmamda söyledim. AK Parti bir başka zaman gelebilme opsiyonunu da daraltıyor. Eğer ki bu iş 2023 Haziran'ına kadar sürer ve o zamana kalırsa korkarım ki AK Parti bir daha milletin yüzüne bakamayacak duruma gelecek ve bir daha seçim kazanamayacak durumda o opsiyonu sıfırlamış olacaktır. Kendilerine de tavsiyem, hakikaten çok samimi tavsiyem, bir an önce seçime gidelim. Nasıl iktidar olmak varsa muhalefet olmak da normaldir. Siyaset yapıyoruz. Kimler geldi, kimler geçti. Bunu normal karşılasınlar. İnşallah ama tabii hesabını veremeyecekleri çok fazla sorun, sıkıntı yoktur arkalarında.
Ama Sayın Cinisli zaten yani şu gidişata baktığımız zaman hani muhalefetin erken seçim çağrı yapmasına bile gerek kalmayacak gibi duruyor.
Tabii.
Çünkü artık mızrak çuvala sığmıyor.
Aklın yolu bir. Aklın yolu bir.
Yani siz bir hamle yaptınız, dövizi aşağı doğru düşürdünüz, efendim asgari ücreti 4250 yaptınız. Evet doğru. Doğru da bu nereye kadar gidecek? Ardından faiz diyemedikleri. Bugün Mersin'deydim. Babam bir şey anlattı. Oğlum dedi, eşeğe, katıra sormuşlar dedi. Baban kim? Eşek diyememiş dedi. Dayım attır demiş dedi. <laughs> Şimdi bakıyorsun hakikaten şöyle dolaşaraktan bir hamleler falan yapılıyor ama zaten iktidarın başka bir yolu da yok. Yani yürüyemiyor, yürüyemeyecek hale geldi.
İsmini faiz koymadan muazzam bir faizcilik ve bu artık legal bir faizcilik de değil. Bu bir başka boyuttaki bir faizcilik. Hani ben bunu tefeci faizciliği de diyemiyorum. Bu kimsenin aklına <laughs> gelemeyecek bir sistem ortaya koydular ve Türkiye'nin nüfusumuzun %15'i bu menkul kıymetler geliri elde eden bir nüfus. Biz bunu araştırdık parti olarak, işte kira geliri yüzde kaç, menkul geliri yüzde kaç, bunların hepsi zaten ortadaki rakamlar. Ve geri kalan nüfusa bu %15-20 arasındaki kesimi finanse ettiriyorlar, fonlatıyorlar şu anda. Çok büyük bir ayıp ve kıyım. Böyle bir şeye kimsenin hakkı yok. Hani köprüler, havaalanları, şuna buna alışmıştık. Neredeyse bütün ekonomiyi, bütün yaptıkları zararı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarının üzerine yıkma projesi. Bundan da bir an önce vazgeçmelerini tavsiye ederim.
Evet Sayın Cinisli, teşekkür ediyorum size de.